Dostlar selamlar, merhabalar. on günün ardından kanalıma hoş geldiniz. Priest değilim gördüğünüz üzere. Çarımızı değiştirdik. Priest'imizi bozduk ve bir okçu dizdik. Bunun yanı sıra on gündür video atamıyorum. Sıkı takip eden arkadaşlarım zaten Instagram'dan ulaştılar ya da oyundan yazdılar vesaire. Niye video atmıyorsun gibi şeyler. Özel sebeplerden dolayı, ailevi sebeplerden dolayı yaklaşık bir on gün video atamadım YouTube'a. Twitch'te de son iki üç gündür yayın açmaya başladım. Yeni yeni tekrardan düzelmeye çalışıyorum. Kendimi toplamaya çalışıyorum. Bu video sizlere okçumun tanıtım videosu ve ardından da yüz adet Black Gem kırdığımız bir video olacak. Seriden ben size okçumuzu tanıtmaya başlayayım. Okçumuzun küpeleri Dual artı iki Kok, artı yedi Mithril Set, artı iki Dual Lego, artı iki Judy, artı iki B D N ve artı sekiz Helenidimiz var. Bu itemlerin toplamı doksan üç buçuk G B'ye geldi bize. Toplamda otuz G B Legolar, on dört buçuk Mithril Set, yirmi iki Helenit, üç G B Judy, yedi G B B D N, on altı on yedi G B civarında koklar geldi. Videoyu burada açmamın sebebi iki üç gündür bu slottayım. Şuradaki karaktersizle uğraşıyorum. Adam gördüğünüz üzere Z makroyu açıp, e, keyfince takılıyor. Burada benle makrolu bir şekilde K S'leşiyor. Ben de sağ hani yaklaşık üç, bugün dördüncü gün, dört gündür şikayet ediyorum. Hala bir şey yapılmadı. Bu muhabbetle de fazla canınızı sıkmak istemiyorum ama şimdi seriden videolarımıza başlayacağız. Videolara başlamadan önce de sizlerden bir seri ismi istiyorum. Ee, okçumuzla, e, çekeceğimiz videoların serisinin ismi ne olsun? Buna siz karar verin istiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum mutlaka. Güzel, en güzel ismi bulana da bir dört yüz K C hediyem olsun benim. En güzel böyle seri ismini söyleyene bir dört yüz K C hediye edeyim ya da dört yüz K C istemezse Sirius'ta elli M para hediye edeyim ona. Bunun yanı sıra da şöyle bir şey diyeceğim arkadaşlar. Okçuyla çekeceğim seriyi günlük olarak çekmeyi düşünmüyorum. üç günde bir ya da dört günde bir, haftada iki video olarak planlıyorum. Bunun yanı sıra on saat farm serimiz devam edecek. on saat Stone Golem seçilmişti. İlk olarak on saat videomuzda o gelecek. Sonrasında tekrardan bir oylama açacağım. Seçtiğiniz o on saatte oradan gelecek. Öyle öyle iki seri şeklinde gene devam edeceğiz. Bunun yanı sıra da başka söylemek istediğim, aklıma gelen bir şey yok. Gidelim taşlarımızı, gemlerimizi kırmaya başlayalım. Şimdi geldik jeneratörün başına. yüz adet black gemimiz üstümüzde. Yaklaşık yüz yirmi bir M para harcadık abi yüz tane black gemi. Buradan bir tane takı alsak bile yeter bize. <coughs> Bir tane güzel takı attı mı gerisi eğlencemiz, keyfimiz olacak bizim. Uzun süredir de video atmıyorum. Ne konuşayım, ne anlatayım hiç aklımda yok. Öyle bakalım. beş tane bir hızlı kıralım, şöyle yapalım.
Hop şart geldi. Hop. Buz buz. beş tane buz aldık abi. on tanenin fazlası çıktı. Şu an kârdayız. Bir de şart attı. Güzel. Yine bir beş tane yavaş. İyi güzel. yedi tane buz aldık. Güzel. sekizinci buz. Elixir. Buz. Abi buzdan katlayacağız gibi var ya. Çok güzel ya. yirmi beş M zaten burası. yirmi tane şey kırdık abi. Bir beş yavaş kırayım yine. Bir tane unik ya. Bir tane unik takı alalım abi. Ya da Eagles E alalım. Bir tane E E'ye gider basarız onu da artı altıya öyle katlarız. Abi yalnız çok iyi bu satıyor ya. Gerçekten iyi bu satıyor. Arkadaşlar bu seride ne yapacağız, ne edeceğiz? Güzel bir isim ya. Güzel bir isim yazacaksın abi. Güzel bir seri ismi yazacaksın bak. üç günde, dört günde, haftada iki video atacağız. Kanalın ismi zaten Boğa. Güzel bir isim abi. Yaratıcılığını kullanacaksın. Güzel bir isim. Telefon çaldı, kusura bakmayın. Güzel bir isim aklına gelecek. Abi serinin ismi bu olsun diyeceksin. Hop. Hayır hayatım, benim telefon. Abi serinin ismi bu olsun diyeceksin. Şak. Serinin ismi olacak. Seriye ismi veren sen olacaksın. elli M ya da dört yüz K C kazanacaksın. Mis gibi abi. Umarım güzel bir isim gelir. Şuradan da bir tane unique alalım be. yüz taneden bir tane unique atarsın herhalde. Bilek gel. Busları da kesti mi? on tane seri kıracağım abi. Hadi abi bir tane unique be. Bir tane unique. Kayıt alıyorum şu an hayat. Dayı da atmazsın abi ya. Şunu atmazsın ya. Bir tane unique atacaksın abi hep topu. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Yok abi atmıyor ya. otuz kaldı. otuz kaldı ve atmıyor. Hadi artık. Bir tane unique atmalısın be.
Bir tane unique atmalısın. Hop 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 hop. Yok abi, atmıyor ya. Hiçbir şey atmıyor. Full armor'a var. A D S attı. D S de çok bir para atmıyor ki. Şuraya bak, armor sayfası attık ya. Bakalım. Bakalım. Atmıyor da atmıyor. yüz tane Black Gem'den güzel bir batışa doğru gidiyoruz bence. Yani buslar altmış yetmiş tanesini çıkarır da upgrade yapmamız lazım ya. Upgrade yapmazsak otuz tane bus aldık yüz tane Black Gem'den. İyi mi kötü mü onu da bilmiyorum. Bakalım bakalım bakalım. Yine bir şey yok. Şimdilik şöyle yapalım. Şey nerede lan? Neyse dur. Şuradaki şunu basarız, şunu basarız, şunu basarız. Şunlar kullanılır. Şunları kırayım şurada, belki dekorasyon falan alırız. Şurada dursun. Deko meko alırsak ekleriz onu da. Hoppa, ilkinde dört adet aldık. Şu an zararda değilizdir bence muhtemelen. Yani çok büyük bir zararımız yoktur. Ama upgrade yaparsak güzel bir kâra da geçebiliriz. Hoppa, sekiz tane deko aldık abi. Şu an net kârdayız bence. Hesap makinesini açayım şuradan. B A D metin belgesi açayım. otuz x bus, sekiz x deko, Shard Raptor D S. Shard Raptor D S. Şimdi otuz adet bus satış fiyatı ne kadar bakalım. iki dört yüz elliden hesaplayalım biz abi busu. iki dört yüz elli çarpı otuz, yetmiş üç M beş yüz K. yetmiş üç beş yüz. Şimdi Raptor'a bakalım. yedi M. Biz altı buçuk M'den yazalım Raptor'u. altı beş yüz.
Şart. Şart para etmiyormuş lan, bunu sal buraya. D S. D S'de yedi buçuk M yazalım abi. Şartı silelim şuradan. Deko. üç dokuz yüz, üç sekiz yüz yazalım buna da. üç sekiz yüzden hesaplayalım. sekiz tane var. Çarpı sekiz. otuz M dört yüz K'da burası yapıyor. otuz beş yüz yazalım ya, düz olsun. Toplayalım. yetmiş üç beş yüz artı otuz beş yüz artı altı beş yüz artı yedi beş yüz yüz on sekiz M. Biz yüz yirmi bir M harcadık. O yüzden upgrade'e gidiyoruz abi. Hadi gidip bunları basalım. Şimdi şunları basmaya başlayalım seri seri. Artı ikiye kayıp vermeyiz umarım Raptor'u. Şart yansa bir şey olmaz da. Raptor yanarsa sıkıntı. Eğer iki tane artı altı yaparsam direkt dururum zaten. İki tane artı altı bizi güzel bir şekilde kâra geçirir. Eğer bir tane artı altı çıkarsa da yediye deneriz muhtemelen. Çünkü basma masrafımız da olmuş olacak. Şunları şöyle bir artı üç yapayım da ben. Artı iki artı üç. Tam kafa kafayaydı bıraksam ama yani hatta üç M eksikti. Bakalım ne olacak ya. Şuradan D S'yi artı altı alsak on M falan bir kâra geçeriz. Artı üç oldu, güzel. dörde atalım. Güzel, dört de oldu. Raptor'umuzu da dörde sallayalım. Şöyle büyük itemler olsa da bassak ne güzel olur. Bir I B dokuz falan denesek ne keyifli olur da işte. Kadir basmış abi. Çok özendim de. Biz denesek yüzde yüz yakarız yani. Biz bir sayfa yedi I B doldursak sekiz basamayız bence. Şimdi sen şuraya, sen şuraya. Hop, artı beş geldin mi? Güzel, artı beşte geldin. Raptor. Artı beş gelmen lazım. Bizi yarı yolda bırakma Raptorcuk. Gel bakayım. Tabii ki de yanlı. Şimdi D S. Ben bunların hepsini yakacağım gibi hissediyorum ama bakalım ne olacak. Bu da gitti bence. Geldi be. Hadi bakalım, artı altı olacak mısınız? Şart artı altı yirmi yirmi beş M arası bir şey diyor. Eğer geçerse yakmalık çekeriz. D S'yi öyle atarız abi. Hadi bakayım, gel buraya.
Yakmalık çeksem mi, çekmesem mi? Çeksem mi, çekmesem mi? Çekmeyeceğim ya. Çekmeyeceğim. Şansım hiç. Yanacağını o kadar hissediyorum ki yine de basasım var. Bastım abi. Ben üstündekilerin hepsinin yanacağını düşünüyordum ama. İyi güzel. İki tane artı altı aldık buradan da. D S artı altı ne kadarmış? elli M. Buyu var mı bakalım? D S kırk beşe. kırk yedi buçuk M diyelim. Şart. Artı altı. Buyu yirmi M. Şeli ne kadar abi? İyi güzel. İnce bir kâra geçtik abi buradan. Yaklaşık bir yirmi M civarı falan bir kârdayız. Bu videomuz böyle olsun arkadaşlar. Bundan sonra dediğim gibi sizin vereceğiniz seri ismiyle yolumuza devam edeceğiz. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.